Efendim bugün haftanın başı. Biraz böyle hafiften pazartesi sendromu da olabilir yani. Diyorum ya, cumartesi pazar epey tuhaf şeylerle uğraştım. Özellikle bu Karaburun konusunda hiç görüldüğü gibi değil. Ardında çok daha başka şeyler var ve benzerler yakında bizim bu İzmir'in çeperlerinde de olursa hiç şaşırmayacağım. Ama dediğimiz gibi aslında yüreğimi acıtan konu bizim bu ay döne döne yata kalka Cumhuriyet'in faziletlerini, çünkü o kadar önemli ki burnumuzun dibindeki savaşların nedeni işte bu yurttaş olamama, millet olamamadır. Dır. Efendim bugün e, tek İzmir'in tek kent gözlemcisi, e, yazar, hayatını Basmane'ye, İzmir'e vermiş sevgili Orhan Beşikçi abim var benim konuk. E, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim, sağ ol.
Sağlığınız iyi değil mi?
İyi, iyi.
E, İnadına iyi olacak. Şimdi e, sevgili ağabeyim, yani benim e, gir, girmek istediğim konu şu. Yıllardır e, basmane odaklı e, pek çok konuya hep e, hani Aziz Vukolos'un halinden tut, Rahmetullah Efendi'nin halinden tut, Emir Sultan'dan tut, hep böyle algı yarattın, dikkat çektin. Çoğunda da başarılı oldun en azından. Ee, Anafartalardaki yürüyüş senin eserin. Kimsenin aklına gelmiyordu çünkü. Ve Cumhuriyet'in yüzüncü yılı geldi, çattı. Orhan abi, Basmane'ye geldi mi yüzüncü yıl?
Evet, e, şu an e, herhangi bir şey göremedik. Ama tabii e, Basmane'yi e, değerlendirirsek e, Cumhuriyet'in e, o ilk yıllarının özellikle izlerini e, Basmane sokaklarında görmek mümkün.
Basmane'nin üst mahallelerde, çeşmelerden tut değil mi abi?
Tabii tabii. Tabii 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 yani e, eski e, sokak çeşmeleri hepsi ay yıldızlı, e, hatta üzerinde veciz sözler yazan, e, sanıyorum bir e, Cumhuriyet kutlamasında e, o çeşmelerden bir tanesini afiş yapmıştık birlikte.
Hı hı. Hı hı hı. Apikam'daki sergide yapmıştık onu.
O da üzerinde yazan Türkiye Cumhuriyeti memlekete verdi hayat diye başlayan e, çok anlamlı bir çeşme. O çeşme başına çok şeyler geldi biliyorsun. E, sonunda Ballıkuyu'daki bulunduğu yerden alınıp e, polis şehitliğine getirildi. Orada da e, hasar gördü. Ama şimdi e, orada bekliyor. Fakat asıl yeri orası değil. E, bunun dışında e, Cumhuriyet döneminin okullarını e, bölgede görmek mümkün.
Ama yıkıldı bir kısmı. Yıldırım Kemal Bey yıkıldı. Yukarıda Topaltı yıkıldı.
Yıldırım Kemal e, birinci Ulusal Mimarlık döneminin eseriydi.
E, yıkıldı ama yerine yenisi yapıldı. Tabii ilk e, eski binası değil şu an. Bir yangın geçirmişti.
Evet.
E, Vali Kazım Dirik Okulu, Şehit Fethi Bey İlköğretim e, Okulu, e, buna benzer e, Cumhuriyet dönemi okullarımız var. Ve e, yine Cumhuriyet'le birlikte hayata geçen e, spor kulüpleri var. Altınordu Spor Kulübü var. Altınordu Spor Kulübü de sadece futbolda değil, e, atletizmde başarılı olan bir kulüp. Şimdi e, birkaç seneden beri İzmir Büyükşehir Belediyesi Altınordu Spor Kulübü'nün o basketbol sahasına seyyar bir e, havuz kurdu.
Havuz. Havuz.
E, sanıyorum e, bu sene bin sekiz yüz çocuk e, o havuzda öğretmenler e, vasıtasıyla e, yüzme e, dersleri aldılar. E, görmeni isterdim, cıvıl cıvıldı e, Altınordu Spor Kulübü'nün bulunmuş olduğu e, alan. E, şimdi sanıyorum orada başka etkinlikler de yapılacak. E, tabii Cumhuriyet e, değerlerimiz çok önemli.
Ben ben sana bir şey sormak istiyorum özellikle. Ee, yani bunu ben burada dile getirmeye çalışıyorum. Yazı, yazı yazıyorum. Sosyal medyada paylaşıyorum. Ama e, aslında bu sene yüzüncü yılı daha büyük e, ve o yurttaşlık bilincine e, dokunacak şekilde kutlamamız lazımdı. Fakat bizde neden böyle bir şey var? dokuz Eylül sadece dokuz Eylül günü, yirmi dokuz Ekim sadece yirmi dokuz Ekim günü. Ama ortada bir heyecan yok ve şehri kaplayan heyecan yok. Şimdi ben size şeyi sorsam, Orhan Bey, bundan otuz sene, kırk sene önce Cumhuriyet bayramları İzmir'de nasıl kutlanıyordu diye bütün mahallelerde bu işin karşılığını görürüz.
Evet, evet.
Bu ne, nerede kaybediyoruz? Şimdi başka şeyler de var. Yani elin adamı çıkıyor, İzmir yangınını diyor, Türkler çıkardı diyor. Ötekisi işte diyor Basmane'de diyor ölen Ermenilere bir anıt yapılması gerekiyor diyor. Ama biz Miralay Fethi Bey'in şehadete erdiği evin Basmane'de olduğunu bilmiyoruz. Örnek. Ya da adamın mezarının başına gelmedik kalmadı. Hala lahtiyle de uğraşıyorlarmış Emir Sultan'da. Bunlar normal mi Orhan abi?
E, tabii çok normal değil. E, e, Fethi Bey'in, e, Şehit Fethi Bey'in e, naaşı Emir Sultan Haziresi'nden e, alınıp e, askeri mezarlığa getirilmişti.
Hı hı.
Narlıdere Askeri Mezarlığı'na. O arada mezar taşı da e, Agora'ya bırakılmıştı. Fakat iki üç sene önce e, Agora'daki e, mezar taşı tekrar e, Emir Sultan Haziresi'ne getirildi ve e, eski yerine kondu. Fakat e, Şehit Fethi Bey'in e, tabii e, naaşı şeyde şu an e, e, Narlıdere as, e, askeri şehitlikte.
Hı hı. Narlıdere.
E, biz e, sadece dokuz Eylül'ü değil, on Eylül'ü de kutlayalım istedik.
Hmm.
on Eylül de çok önemli.
Mustafa Kemal'in girdiği, geldiği tarih.
on Eylül de çok önemli çünkü on Eylül'de e, Mustafa Kemal e, İzmir'e giriyor. Anafartalardan e, konağa gidiyor. E, Türkiye'de Mustafa Kemal'in e, kente girişleri hep törenlerle kutlanır. İzmir neden bunu atladı? Neden e, bu kutlamaları yapmadı? Neden bu bir gelenek haline gelmedi? Tabii sorgulamak gerekir. E, ama ben e, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'le bu konuyu konuştum. Sanıyorum e, seneye on Eylül'ü de e, görkemli bir şekilde kutlayacağız. E, çünkü e, Mustafa Kemal'in İzmir'e ilk girildiği yıl, dikkat ederseniz bakın Çorakkapı'da büyük taklar vardır.
Hı hı.
Efendim zeytin dallarıyla, defne dallarıyla süslenmiştir. Yine Konak'ta da aynı şekilde. E, bunu bir gelenek haline e, getirebileceğiz e, düşüncesindeyim. İnşallah olacak. E, tabii e, Cumhuriyet bir coşku. Cumhuriyeti e, kutlamak e, her yurttaşın e, görevi. Çünkü e, Cumhuriyet'le birlikte e, kazandıklarımız e, son derece önemli. Bu bilimde, sanatta, kültürde zaten kendisini gösterdi. E, modern okulların açılması, hatta bugün e, Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, hat boylarında e, özellikle demiryolu işçileri için yapılan ama gittiği yerde köyler ve kasabadan gelenlere e, sağlık hizmeti veren, e, içerisinde e, ameliyathanesi, reviri, e, eczanesi, doktor, hemşire, hasta bakıcı e, odaları olan, e, e, mutfağı olan, tuvaleti olan doktor vagonları mesela.
Hı. Hı. Evet. Siz onu bir basmane günlerinde sergiletmiştiniz değil mi?
Doktor vagonu. Biz onu, evet evet biz onu e, iki bin on yedi yılında e, Başdurak, e, pardon, Oturak e, istasyonunda e, Uşak'ta kaderine terk edilmiş vaziyetteydi.
Hı hı. Hı hı.
Mucizevi bir şekilde oradan alınıp Alsancak e, vagon bakım atölyesine getirildi. altı ay gibi orijinal e, projeleri bulundu. E, ve yeniden düzenlenip e, Basmane Garı'na çekildi ve orada ziyaretçilerle buluşmuştu Doktor Mutlu.
Tabip odasıyla beraber değil mi?
Tabip odasıyla beraber devlet, evet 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 Fehmi Akçiçek Hoca ve e, Devlet Demir Yolları üçüncü Bölge Müdürü'nün de e, tabii
Şey, Akçiçek Hoca oradaydı. Bu şimdi arkadaşlar veriyorlar fotoğrafı. Bu eski yıpranmış şeyi. Bu buradan alındı.
bu yıpranmış hali, evet. Bu vaziyette, bu vaziyetteydi.
Bir vagondu değil mi Orhan abi?
Efendim?
Bir, bir vagondu değil mi?
Aslında yirmi beş yirmi altı vagon var.
Öyle mi?
Tabii tabii. E, bütün bütün demiryolu hatlarında, bütün demiryolu hatlarında Hatta ben e, bu, bu demir e, yollarında e, faal olan, bu vagonlarda çalışmış e, bir e, rahmetli bir doktorla da bir röportajım oldu.
Ha, bütün demiryolu hatlarında olan bir şey. Bu muhteşem bir şey ya.
E, ve çok e, önemli tabii bu. E, daha sonra e, hastanelerin çoğalmasıyla bunlar işlevsiz kaldı ve kenara köşeye çekildi.
Bu Cumhuriyet'in ilk yıllarında. Yani her yerde sağlık ocağı yok, doktor yok, hastane yok.
Tabii tabii bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi altı yılından bahsediyorum. Ama e, sonradan öğrendiğimiz bir gerçek daha var. E, doktor vagonlarının dışında yine hatlarda çalışan sinema vagonlar var, kütüphane vagonlar var, tiyatro vagonlar var. Hatta bakkal vagonlar bile var.
Enteresan.
Bütün hayalimiz evet, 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 evet.
Yani tren sadece yolcu taşımıyor, kültür de taşıyor, sağlık taşıyor, eğitim taşıyor. Ama işte bunların vurgulanması gerekmiyor muydu? Yani mesela buradan yola çıkarsak siz de çok iyi bilirsiniz. Eşekli kütüphaneciler varmış böyle köy köy dolaşırlarmış, kitapları ödünç verirlermiş, sonra alırlarmış. Yani Cumhuriyet'in ilk yıllarında aslında en büyük devrim eğitimde, kültürde olmadı mı?
Tabii tabii. Yani e, bugün e, Cumhuriyet okullarını şöyle bir e, hatırlayalım. Cumhuriyet okullarının hemen hepsinde piyano vardı.
Değil mi?
Evet, piyano vardı.
Evet.
E, çocuklar en azından bir mandolin çalmasını bilirlerdi ki mandolin çalması da öyle kolay bir e, enstrüman değil.
Değil. Bir de iskelet vardı Orhan abi.
Evet, evet. E,
Ana, yani ilkokulda iskelet, ben bunu <clears throat> uzun zaman anlayamamıştım. Ben Topaltı mezunuyum. Ha, bizim müdür odasının yanında iskelet duruyordu bir tane. Yani orada bile ilkokul çocuklarına sağlık, anatomi herhalde amacını koymuşlar müfredata. Şu anda mantık, felsefe, sosyoloji bile yok.
evet, evet. Yani e, tabii yani e, meteoroloji e, araç gereçleri vardı. E, çocuklar e, o meteoroloji e, araçlarını takip ederlerdi. E, hava şartlarını kendileri e, e, öğrenip e, sınıfa duyururlardı. E, Karataş'ta Cumhuriyet Eğitim Müzesi vardı biliyorsunuz.
Hmm.
İşte o Cumhuriyet Eğitim Müzesi'nde e, okullarda, yani Cumhuriyet döneminin okullarında e, kullanılan araç ve gereçler sergilenirdi. Şimdi onun statüsü değişti anladığım kadarıyla. Şu an başka bir konsepte. İşte orada e, bütün kullanılan, senin söylemiş olduğun e, iskeletler dahil bütün alet ve edevatı e, görebiliyorduk.
Şimdi e, Orhan abi o kaç, kırk sene oldu mu? otuz sene, kırk sene oldu mu? Sen basmaneye kafayı taktın.
Evet, evet, evet. otuz, evet. Evet, evet.
Olmuştur yani e, Ben bir şeyi gerçekten e, merak ediyorum. İnsanlar bu İzmir'e mi özel yoksa bütün Türkiye'de bu böyle mi? Yani bir konuyu sürekli konuşup gerçeğin değişmemesi herhalde Basmane'ye özgü bir olay. Ee, İzmir'in bütün ünlülerinin, bütün zenginlerinin neredeyse, İzmirli zenginlerinin belki çocukluklarının, belki atalarının yaşadığı yerin bugünkü hali hani mantığımı da zorluyor açıkçası. Yani güvenliğinden tut şeyine mesela e, Altın Park'ta hala Roma dönemi e, şeyler duruyor değil mi? Orada bir çalışma yok. Kimse de üzerine alınmadı o, o olayı. Yani bu Basmane makus talihini niye yenemiyor? Yani orada birileri özellikle mi istemiyor bunu acaba?
Şimdi e, Altın Park'tan bahsettiniz. E, aslında e, eski e, sur çizgisinin e, dışında olan e, Altın Park, Hı. eski adı da Musalla olan eski bir Osmanlı mezarlığıydı. E, daha sonra burası park haline getirildi. E, dönemin eczacısı, tanınmış insanı Faik Ener Parkı. Şimdi kim Faik Ener adını bilebiliyor? Milli Kütüphane'nin mütevelli heyetinde çalışmış, tilkilikli eczacı, aynı zamanda e, belediye meclis üyeliği yapmış bir insan. Onun adına verilmiş bir park. E, daha sonra e, burada belediye hizmet binaları yapılıyor. E, düşünebiliyorsunuz, Basmane'de bir nikah salonu var. Şimdi hayal gibi geliyor.
Doğru. Yıkıldı orası.
Ve ben e, birçok e, tanıdığım ailenin e, ve hatta arkadaşlarım da var, orada evlendiğini biliyorum. E, zabıta birimleri orada e, devamlı kontrol ve denetim altındaydı. E, orada bir e, güçlendirme e, çalışması yapılırken arkeolojik buluntular ortaya çıktı. E, daha sonra e, arkeolojik sondajlar yapıldı. Şimdi içerisinde e, doğuda Kervan Köprüsü, batıda e, Agora ile irtibatlı olan, hatta e, Altın Park'ta bir Magnesia kapısından da e, söz ediliyor. E, altında kanalizasyonu olan muhteşem bir e, Roma yolu var. Efendim o zaman projeleri hazırlanmıştı. Arkeopark yapılacaktı. Romalı bir aileye ait evler var. E,
Bu Agora'nın parçası o zaman, öyle mi Orhan abi?
yani evet, kent e, kentin e, önemli yerleşim alanlarından bir tanesi zaten bölge. Helenistik, e, Roma, e, Bizans, Beylik, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemi eserlerine ev sahipliği yapıyor. Ama biz e, milattan sonra e, işte ikinci yüzyıllara gidebiliyoruz. Böylesine bir değerin üzeri kapatılıp bir arkeopark haline getirilecekti. Orada bizim e, ulu bir çınar ağacımız var, çeşmemiz var. Efendim yine yanında onun e, İhsan Alyanak eski belediye başkanının babası Osman Alyanak'ın işletmiş olduğu meşhur bir kahvehane var. Ve İzmir'in en eski e, mescidi Kumrulu Mescit ki seninle o Kumrulu hmm. Mescid'de programlar da yapmıştık. Kumrulu Mescid'in e, güney e, e, cephesine bakmış olduğu, bulunduğu bir alan. E, biraz biraz iler biraz ilerisine gidiyorsunuz.
Şu anda ne durumda?
E, Alim Şerif Onaran'ın e, yaşadığı evler.
Şu anda ne durumda?
Şu an Kumrulu Mescit ne durumda?
O...
Bir,
Yok yok, o Arkeopark ne durumda?
İşte ona gelmek istiyorum.
Kumrulu Mescid zaten yanlış restore edildi.
E, ona gelmek istiyorum. E, zamanında projelendirilmiş, hatta koruma kurullarından gerekli izinler alınmış bu arkeopark yapılmadı. Yani e, ondan sonra belediyeler bir önceki belediyelerin e, projelerini takip etmedikleri için e, o proje maalesef hayata geçmedi. Şimdi içerisinde e, mahalle çocukları oyun oynuyor. E, tabii biz de çocukların e, orada oyun oynamasının çocuklar için tehlikeli olduğunu bildiğimiz için tel örgülerden atlıyorlar.
Bir ara pazar da kurulmuş ama orada. Onu da duyduk. Bir, birileri pazar kurmuş orada.
Hayır, onun yan tarafında, onun yan tarafında kuruldu.
Üstte, o yan tarafında.
E, maalesef e, kaderine terk edilmiş vaziyette. E, tabii sadece bu değil. E, bölgedeki e, birbirinden güzel e, öyküleri olan eski İzmir evleri de e, maalesef iyi korunamıyor. Bir gecede yıkılabiliyor. Yerine otoparklar yapılabiliyor. E, bu, bunları, bunları olabilir.
Soyulabiliyor.
Mesela e, iki bin beş yılında e, Tarihi Kentler Birliği'nden ödül kazanan Oteller Sokağı, değil mi? Oteller Sokağı. E, birbirinden ilginç İzmir mimarisinin örnekleri olan e, bir sokak. E, bu sokakta şu an e, e, kaçak tadilatlar özellikle. Yani bir kültür varlığını ve hatta bir kültür varlığının yakınında olan e, yapılarda yapılacak e, bütün işler e, kurallar dahilinde yapılır. Ama biz orada kuralların da e, olmadığını görüyoruz. E, denetimsizlik e, had safhada. E, on Eylül bin dokuz yüz yirmi iki Mustafa Kemal Atatürk'ün geçmiş olduğu Anafartalar Caddesi, Çorakkapı Mezarlıkbaşı arası gerçekten çok önemli bir kültürel mirasa ev sahipliği yapıyor. E, ama e, orada e, ruhsatsız iş yerleriyle karşılaşıyoruz. Hatta yakın zamanda e, hayvanları kesip e, anında askıya atıp kaçak kasaplık yapanlar bile gördük.
Açıkta, evet. Evet. Doğru.
E, özellikle oteller çok denetimsiz. Bölgede e, son yıllarda göç hareketinin çoğalmasıyla birlikte e, kaçak otel ve pansiyon sayısı da e, had safhada.
E, bana göre Basmane tarihinin en kötü günlerini yaşıyor diyebilirim.
Bu metruk, ev, metruk evlerin işgalleri de varmış yalnız. Doğru.
Evet.
Doğru. Yani metruk otel şey evlerin işgalleri de varmış ama siz geçenlerde bu tabii Anafartalar Caddesi'nin belki de en önemli mimari versiyonlarından biz Emniyet Oteli olarak biliyoruz orayı. Şimdi Büyükşehir aldı bildiğim kadarıyla. Ee, oraya da hırsızlar dadandı.
Evet. E, e, şimdi
Yıldız Sineması'nın arkasına hırsız. Sizin bir de bu, bu konuda çektiğiniz dikkatler var sosyal medyada. Size dönüşler oluyor mu? Yani emniyetten, valilikten, belediyeden filan. Ben merak ediyorum gerçekten. Bu kadar canhıraş dikkat çekmeye çalışıyorsunuz.
e, e, Büyükşehir'in e, tabii ki dikkatini çekiyor. E, çünkü e, Bıçakçıhan'da, Yıldız Sineması da, Emniyet Oteli de şu an İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin e, mülkiyetinde. E, fakat e, emniyet açısından e, veyahut da e, tapu işlemleri devam ettiği için e, oraya e, güvenlikçi konulamıyor.
Hmm.
E, ama güpegündüz de e, tarihi yapıların e, talan edilmesi e, gerçekten çok ilginç. Hatta biz e, Mirali Mahallesi'nde Belçikalıların e, inşa ettiği küçük bir su pompası vardı.
Hmm. Su pompası, evet.
İçerisinde eski motorlar vardı. E, bir sonbahar günü birlikte gittik.
Girmiştik.
Kapılar kaynaklarla kesilerek açıldı.
Kesilmişti, evet.
Nasıl olduysa e, çatıdan e, duvarları yıkarak içeri girdiler ve e, buna pandemi günleri de e, etken oldu. Şimdi e, gidersek orada o, or, orada e, bakır çok kıymetli bir malzeme biliyorsunuz.
Hurda, hurda niyetine çaldılar onları.
Tonlarca e, bakır e, motorların e, bobinleri çalındı. E, şu an e, bizim e, orayla ilgili hayallerimiz de maalesef e, gerçekleşmeyecek diye üzülüyoruz.
Doğru.
Halbuki projeleri yapılmıştı. E, başkanın da e, bu konuda talimatları var. Orada küçük bir su müzesi gerçekleştirecektik. Yani e, binlerce yıllık su kültürü olan bir kentte bir su müzesinin bir parçasının orada orada açılması
Şeyi de var, yani öy, öyküsü de var Orhan abi ya, o Halkapınar'daki e, büyük fabrika yapılırken e, burası e, tehditle yaptırıyorlar yani. Gurabay mahallat falan, fakir fukara mahallata da su gelsin diye devrin şeyleri böyle şey zorunlu kılıyor.
şartnamelerinde evet evet Belçikalıların Belçikalıların şartnamesinde var ama e, Belçikalılar işte orası yukarı mahalle, biz orada abonman bulamayız.
Evet. Hmm.
E, orası fakir halkın yaşadığı yer e, ve geciktirmişler. Ama daha sonra e, Herhalde e, bin dokuz yüz yılların e, e, o ilk yıllarında oraya da su basılıyor ve suya kavuşuyor. Çünkü en fazla e, o bölge insanı sağlıklı, temiz su bulamadığı için salgın hastalıklardan kırılıyordu.
Salgın hastalık, evet.
E, oraya suyun gelmesi tabii çok büyük bir e, o zamanın devrimiydi diyebilirim.
Devrim, devrim tabii.
Sonra o e, su pompası e, o bölgedeki çeşmeleri besledi.
Doğru. Şeyde bu farklı kültürlere de girdiğimizde Basmane'nin geçmişinde işte Rumlar, işte Ermeniler, Yahudiler, Müslümanlar hep bunların böyle orta hallileri falan mı yaşamış orada? Yani
Hayır, e, orta halliler de var, zenginler de var, yoksullar da var.
zengin birlikte ama orada bir senin çan, ezan, hazan üçlemen vardı.
E, birlikteler yani. Evet, evet, evet.
Hep sürekli söylerdin, yazardın bunu.
Yani e, işte Etiler Mahallesi, e, Agios Sokolos Kilisesi, işte yirmi otuz metre ilerisinde Şonsol Sinagog e, ve bölgedeki cami ve mescitler.
Camiler.
E, aynı e, e, durumla Sakarya Mahallesi'nde karşılaşıyoruz. Sakarya Mahallesi'nde Küçük Ayayani Kilisesi, yanında Sonsina Sinagog, işte Asmalı Mescit.
Asmalı Mescid.
E, böyle bir yaşam e, e, zamanında sergilenmiş burada.
Peki Orhan abi son zamanlarda e, bazı yazarlar, tabii ben ben insanların yazılarına, yayınladıklarına girmem. Yani isteyen istediğini yayınlar da bu gerçekleri gölgelememeli mi diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Sen bu konuda çok ciddi sayıda kitap da yayınladın. Yani biz örnek veriyorum. Cumhuriyeti konuşurken İzmir'in işgal yıllarına ilişkin bölgeyle ilgili öyküleri çok rastlamıyoruz. Sanki kör ve sağır olmuş orası. Hep e, anılar manılar hep kıyı. İşte Fasula Meydanı, Punta, Frank Caddesi. E, e orası biraz önce Asmalı Mescitler, Dibekbaşları, Tilkilikler, e, işte Faik Paşalar. E, bu, bunlar nerede?
Ya buralar, bunlar Türk mahallesi tabii yani.
Miraliler. Buralarla ilgili hiç araştırma yapılmamış mı Orhan abi?
E,
Hiç. Sen çünkü zaman zaman araştırmacılara da orada eşlik ediyorsun. Üniversitelere eşlik ediyorsun. Siyasilere ayrım yapmadan eşlik ediyorsun. Ee, yani hiç kulağına geliyor mu? Ben mesela kendi ailemden duyduklarımı kitaplarda göremiyorum. Yani hep aşağıda olmuş her şey. Yukarıda sanki hiçbir şey olmamış. Oysa işgal döneminde ciddi orada katliam benzeri öldürmeler oluyor. Damlacığından tut, Basmane'nin o üst taraflarında. Bunlar niye böyle örtülmüş ya da gizlenmiş ya da bilmiyoruz?
e tabii savaş yılları yani işgal edilmiş.